Ağva'da Secret Garden Otel'deyiz. En üst katında otuz numaralı odada kalıyoruz. Burası yepyeni bir otel. Çok keyifli bir dekorasyonu var. Burada şömine sizi karşılıyor direkt girişte. Burada bir oturma grubu var. Burası yatağınız. Burada sizin için havlular, şampuan, sabun, tıraş seti, bakım seti gibi her şey düşünülmüş. Şampuanınız, saç kreminiz. Ve burada jacuzzi'niz var. Odada her şey düşünülmüş. Çok keyifli bu oda gerçekten. Döşemesiyle, klimasıyla. Buranın manzarası da çok güzel. Direkt böyle Ağva'nın yeşilliği manzarası var. Ağva tatilinizde mutlaka gelin kalın. İstanbul'un zaten dibi. Biz Ankara'dan geldik. üç saat, üç buçuk saate buraya düşebiliyorsunuz. Sahile de çok yakın, Ağva sahile. Bu otelde mutlaka rezervasyon yapın. Banyoyu da göstereyim. Banyosu da çok güzel, tertemiz. Burada da sabununuz vesaireniz, her şeyiniz var. Burada aile odaları da bulunuyor. Durumunuza göre bir artı bir odalardan da tercih edebilirsiniz. Çatı katındaki odada kalmak isterseniz de otuz numaralı odayı istiyorum diyebilirsiniz. Açıklamalarda otelin rezervasyon bilgileri var. Orayla görüşerek hem güncel fiyat bilgisini hem de doluluk rezervasyon durumlarını kontrol edebilirsiniz. Secret Garden Ağva Oteli mutlaka ziyaret edin. Odanın içinde ayrıca mini dolabınız da var, mini buzdolabınız. Üstünde kettle'ınız, yanında da çayınız, kahveniz bırakılmış. İstediğiniz gibi burada yiyip içip dolabı kullanıp çay kahve keyfi de yapabiliyorsunuz. Sizi şimdi Ağva Secret Garden'ın arka bahçesine götürüyorum. Neden Secret Garden denildiğini de şimdi anlayacaksınız. Burada böyle çok tatlı bir alan var. Gördüğünüz gibi. Burada da yine çayınız kahvenizle keyifli vakit geçirebilirsiniz. Çok güzel dizayn etmişler. Burada da böyle Instagram'lık bir boy aynası.
Biz burayı çok beğendik. Odalar harika. Gördüğünüz gibi diğer odalarında balkonları var. Tatlı bir şekilde orada da oturabilirsiniz. Çok tatlı. Sahipleri de çok tatlılar. Güler yüzlüler. Her yeri çok güzel, titizlikle dizayn edilmiş. Ağva tatilinizde, Şile tatilinizde İstanbul'a yakın böyle kalmak için çok keyifli bir yer. Mutlaka burayı kaydedin. Rezervasyon yapın. Secret Garden'ın burası da restoran kısmı. Burada hem restoran olarak kullanılıyor. Kahvaltı, nargile tarzı da mevcut. Arkadaşlar, Ağva merkezde bulunan, Ağva sahile yalnızca üç beş dakikalık mesafede bulunan Secret Garden Hotel restoranttayız. Burası konaklamak için gerçekten çok güzel bir seçenek. Çok tatlı bir dizaynı, konumu var. Burası hem otel hem restoran olarak işliyor. <laughs> Bu müthiş bir kahvaltı masası. Size şimdi arka bahçeyi de göstereceğim. Çok keyifli gerçekten. <laughs> Aynı zamanda hayvan dostu bir otel. Buradan otuza kadar odalar var. Biz otuz numarada kaldık en üstte. Jacuzzi'li çok keyifli bir odaydı. Arka bahçesi de çok keyifli buranın. Akşam da burada oturduk, mangal yaktık. Çok keyifli vakit geçirdik böyle uzun masalar eşliğinde. Mangalınız da var. Ağva'da çok keyifli vakit geçirebileceğiniz bir otel. Secret Garden'da mutlaka rezervasyonunuzu yapın. Sahipleri de çok tatlı. Tarık Bey çok ilgili. Funda Hanım çok ilgileniyor sağ olsunlar. Ağva'da eviniz olacaktır bundan sonrasında tanıştığınızda. Müthiş bir otel.